Evet, maç tüm hızıyla devam ediyor. Üçüncü bölümü çekiyoruz. Yine iPhone on dört Pro ile çekim yapıyoruz. Heh. Evet, bu arada sponsorumuz w w w nokta tüten store nokta com'u ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Ve maçlarımızı Tüten Sports'tan takip edebilirsiniz. Evet, maç tüm hızıyla devam ediyor. Evet, Dinan gene yattı. Ömür yine indi. Ömür bu sefer tamamen yattı. Evet. Evet, şimdi Hüseyin.
Aa, çok kötü kaldılar. Gol galiba.
Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin bütün golleri götürüyor Hüseyin. Evet, şimdi Barış. Şimdi Dinan uzun attı. Dışarıda. Şimdi Fatih. Şimdi Ercan. Şimdi Ahmet. Şimdi Ercan. Evet. Evet Emre. Emre. Evet yine Emre. Evet şimdi Dinan.
Bravo.
Şimdi Bahtiyar. Ah. Şimdi Fatih. Şimdi Fatih zamanı. Şimdi Hüseyin. Şimdi İsa. Mustafa çok güzel bir şekilde kurtardı. Şimdi Dinçer. Evet şimdi Fatih. Şimdi Hüseyin. Şimdi yine Hüseyin verdi Uygar'a. Evet. <laughs> Şimdi Uygar. Evet gol geliyor. Doldur arkayı. <laughs> Çok iyi. Evet. Evet. Şimdi Ercan, İsa, aman Allah'ım. Üçlü dörtlü mücadele derken şimdi Bahtiyar. Uygar vurdu. Ahmet ayağından çıkarttı. <laughs> Ensar. Ay kolum. Evet.
Şimdi Fatih. Şimdi Mustafa. Şimdi yine Fatih. Şimdi yine Ensar. Evet. Gol olacaktı ama gene boşa gitti. Evet şimdi Ahmet. Aa, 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 hadi. Evet şimdi Ömür. Evet iki dakika uzatma. Evet maçın sonuna geldik arkadaşlar. Maç bitti. Evet.
İlkem son golümü gördün.
Çok güzel.
Onu da paylaşmanı, haftanın golü olarak paylaşmanı bekliyorum.
Böyle bir gol. Ben böyle bir gol görmedim. Haftanın golü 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 golü.
Gole gole ebenin <laughs> amına koyayım.
O senin golü golü senin eli golüsünü yediğimi. Evet. Evet. Bir gecenin daha sonuna geldik. Bir maç daha bitti. Evet. beş beş mi bitti şimdi? Şimdi ekranlarda Ensar'ı görüyorsunuz. Evet. Evet. Sunucunuz ben Özkan Tüten. Yine bir dahaki maçta görüşmek üzere.
Bir kere de ben vurayım rövaşatamı.
Gece mu gece? Çekiyor mu?
Evet, çekiyor. Şu anda Fatih'i izliyoruz.
Sonra küfür etmeyeceğim. Çünkü
Etme. Bu sefer etme.
çünkü bugün sakatım, belim çok kötü.
Ama bugün geçen haftadan daha güzel oynadın.
İyiydim. Abi iyiydim çünkü takım beyniydim yani. Paslarımı görüyorsun yani.
Muhteşemdi gerçekten.
Abi arabanın anahtarı kimde?
Bu amca.
Versene anahtarı.
Vereyim mi?
Ver.
Evet, iyi akşamlar diliyoruz.
Nerede?
İyi akşamlar.